Şansoski. Sen arkadaşlarını mı topladın Şansoski? He? Bütün kızlar gelmiş mi Şansoski? Oh, orada güneşleniyor, bu burada güneşleniyor. He annem? Öbürü burada merdivende. Oh, bütün kızları topladın mı annem sen? He? Teddy'nin tepkiye bak. Mr. Teddy. Teddy. Mr. Teddy. Mr. Teddy'nin kulaklara bak. Hala böyleyiz. Yan yana şöyle karşılıklı oturabiliyoruz. İyi bir gelişme. Bugün kaç olduk? Dördüncü günümüze girdik. Hadi bakalım. Kardeş mi annem bu? Aa, Şans. Gel annem. Şans. Biraz önce yan yana geçtiler. Şans. Abuş. Ha Teddy. Teddy çamaşırları asmaya çıktık. Şeye çıkmış, cama çıkmış. Camdan bakıyor. He kızım. Şansoski. Okey. Öyle. İyi olduk ya. Evet, şans. O benim kızım. Aa, Teddy'ye, şansa. Hadi şans bak bakayım bir. Bak kızım bir. Allah'ım, bana bu güzelliği ve huzuru yaşattığın için sana teşekkür ediyorum. Ezan saatlerinde böyle bolca teşekkür ettiğinizde işleriniz daha güzel oluyor, biliyorsunuz değil mi? Ne şans. Ya şu duyguyu yaşamayanlara çok üzülüyorum ya. Diyor ya hayvan sevmiyorum. Sor bakayım kedi seni seviyor mu ya da köpek seni seviyor mu? Dallama. Hayvan sevmiyorum. Ya da diyor ya çek şunu, çek şunu. Nereye çekeyim abi? O hayvan sen çekin. Değil mi? Mr. Teddy. Mr. Teddy. <laughs> Muhteşem bir huzur. Olmayanlara kesinlikle tavsiye ediyorum. Teddy'nin eğitimi. Teddy otur Teddy. Otur. Otur oğlum. Aferin benim oğluma. <laughs> Teddy. Teddy.
Teddy kalk ayağa. Ayağa kalk oğlum. Ayağa kalk. Kalk oğlum ayağa. Aferin Teddy'ye. Ama hemen öğrenirmiş benim oğluşum. Hemen öğrenirmiş oğluşum ya. Teddy kalk ayağa. Teddy kalk ayağa oğlum. Kalk ayağa. Teddy kalk ayağa. Aferin oğluşuma. Teddy, Teddy kalk ayağa. Kalk ayağa oğlum. Aferin benim oğluşuma. Daha hemen daha bu üçüncü yok. Bu üçüncü de öğrendi ya. Teddy, Teddy kalk oğlum ayağa. Kalk ayağa. Aferin benim oğluşuma. Ama benim Teddy'me. Teddy kalk ayağa. Kalk ayağa oğlum. Kalk ayağa. Aa Teddy kalkmış mı ayağa? Teddy kalkıyor ayağa. Teddy kalk ayağa. Teddy kalk ayağa. Ayağa kalk Teddy. Teddy. Oo şans Teddy. Ha? Arkadaş. Hadi Teddy. Kalk ayağa. Aferin benim oğluma. Ya muhteşem zeki ya. Bu çocuğum benim muhteşem zeki mi ya? Aferin oğluma. Ha. Evet. Hayattaki her şeyi terbiye eden şey nedir? Rüşvet. Teddy, Teddy, Teddy. Burada, burada, burada. Oo, bak hepsi burada. Teddy, kalk ayağa. Aferin oğluma. Heh. Şimdi otur öğreneceğiz. Zaten oturuyorsun da. Şimdi Teddy, yat Teddy. Buraya gel. Yat. Yat. Hayır Teddy. Otur. Şimdi yat. Yat. Yat oğlum. Yattı Teddy. Yattı Teddy. Aferin yattı Teddy. Aferin yattı Teddy. Teddy yattı mı? Hayır yattı. Götü de koydu. Aferin. Aferin Teddy'ye. Teddy kalk. Kalk. Teddy kalk. Aferin Teddy'ye. Hoş kuşu. Arkadaşlar eğitim ortalama 10-15 dakika sürmesi gerekiyor. 15 dakika sonra algıları düşüyor onların. O yüzden 15 dakika eğitim okey. Teddy. Teddy kalk. Aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Teddy şimdi yat. Yat. Yat oğlum. Yat. Ha, yat. Yat. Yat oğlum. Yat. Aferin. Bu yatma. Tamam mı Teddy? Yattı. Teddy yatmış mı? Teddy yatmış. Aferin yatmış Teddy. Teddy yatma ve kalkma bugün, tamam mı? Teddy kalk. Ayağa kalk. Teddy ayağa kalk oğlum. Aferin oğluma. <laughs> Yerim ben. Şimdi yatmayı öğreteceğiz tabii. Kalkmayı çok çabuk öğrendi. <laughs> En çabuk kalkmayı öğreniyorlar. Teddy yat oğlum. Yat. Yat oğlum. Yattı Teddy. Teddy yatmış mı? Ha, nerede rüşveti? Teddy yatmış mı Teddy? Teddy yatmış Teddy. Heh. Tamam. Şimdi Teddy. Teddy yat. Yat Teddy. Yat. Yat oğlum. Yat. Önce yatıyorsun. Ayakları uzat. Teddy yat. Yat oğlum. Teddy. Teddy, Mr. Teddy yatıyormuş Mr. Teddy, götü koyuyormuş Mr. Teddy. Sonra yatıyormuş Mr. Teddy. Bu yatma oluyor oğluşum. Tamam mı? Yat. Heh. Yattı Teddy. Şimdi ayağa kalk. Kalk ayağa. Ayağa kalk. Aferin, ayağa kalkmış benim oğlum. Şimdi tersi. Yat Teddy. Teddy yat. Ayağını koy.